İstanbul'dan geldi. 2 yıldır akalazya hastası, POEM yaptık. Şimdi ilk deneme testini yapacağız. Buyur hele Mehmet amca. Şunu iç, bize söyle, tamam mı? Şimdi ne hissettin?
Dünyaya yeni geldim sayenizde.
<laughs> Yapma ya.
Allah razı olsun.
<laughs> Nasıl geçiyor?
Çok güzel.
He, eskiden öyle oluyor muydu?
Ki bunun üçte birini içemiyorum.
İçemiyordun.
İçemiyorum.
İçine böyle soğuk su geçtiğini hissettin mi?
Evet efendim. Dünyalara yeniden geldim. Allah razı olsun.
İstanbul'da nerede oturuyorsun?
İstanbul'da çocukların her biri kulli bağlarda oturuyorlar Pendik'te.
Tamam. Tamam. Memnun musun Maraş'tan?
Memnunum. Senden biraz daha memnunum.
<laughs> Biz de devletin imkanlarıyla bak sana ne güzel ameliyat yaptık. Akalazya hastası Mehmet Bey. İnşallah şimdi her şeyi unutmuş olur. Bu başarının arkasında benim ekibim var. Onlara da teşekkür ediyorsun. Değil mi?
Herkese teşekkür ediyorum.
Tamam. Geçmiş olsun.
Hocasından hademesine hepsinden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Dünyaya yeni geldim.
Tamam, tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş.